Kaybetmekten korkmak bir insana neler yaptırabilir? Kaybetme korkusu bir insanı nasıl şekillendirebilir? Bağımlı olmak bir insanı nasıl karanlık tarafa sürükler? Star Wars serisinin en önemli karakterlerinden biri olan Anakin Skywalker veya diğer adıyla Darth Vader bu soruların cevaplarını veren en önemli karakterdir. Tüm sinema tarihinin en iyi karakterlerinden biri olan Anakin, bağımlılık ve kaybetme korkusunun bir insanın hayatına nasıl şekil verdiğini incelemek için mükemmel bir örnektir. Peki ama neden bu karakter bu duyguları yaşıyor ve bunları duymasının sebebi nedir? Bunun için önce karakterimizin çocukluğuna bakmalıyız. Anakin, Star Wars evreninde Force adı verilen bir güç ile doğduğu için hiç babaya sahip olmadı. Kahramanımızın çocuklukta hayatını şekillendiren tek kişi onun tek varlığı olan annesiydi. Anakin hayatta başka duygusal bağ kuracak kişi göremediği için tüm duygularını annesine karşı besledi ve bu durum bağımlılık duygusunun temellerini atmıştı. Minik kahramanımızın hayatında bir tek annesi olduğu için büyürken sadece annesinin dediklerini öğrendi. Kendi doğru ve ahlak kuralları onun duyduklarıyla oluştu. Dünyayı, hayatı ve yaşadığı olayları annesinin öğretileriyle oluşturduğu yargı kalıplarıyla inceledi. Jedi'ler ile tanıştığında da bu yargı kalıplarıyla iyilik ve doğru kavramlarına göre değerlendirme yaptı. Bu yüzden Jedi ideolojilerini ona mantıklı ve doğru olarak algıladı. Anakin artık bir Jedi olmayı seçti. Hayatındaki en büyük amaç bu hale gelmişti. Ancak bağımlılık ve korku Jedi'lerin kavramlarında yoktu ve Anakin bunu çok geç öğrenecekti. Korku birden çok çeşidi olan bir kavramdır. Kaybetme korkusu da bunlardan biridir ve onun da kendi içerisinde çeşitleri vardır. Bunlardan en sık görüleni birilerini kaybetme korkusudur. Kaybetme korkusu yaşamanın da birçok sebebi olabilir. Sağlıklı ilişkiler kuramamak, yalnız kalma korkusu ve bağımlılık geliştirmek en yaygın sebeplerdendir. Aynı zamanda kişinin duygu yoğunluğu, duygusal kontrol gücü ve bağlanma tarzı da bu korkunun oluşmasını ve boyutunu etkilemektedir. Anakin'e geri dönersek, kahramanımız hem Force adı verilen bir güç ile doğduğundan duygu yoğunluğu çok fazla olarak doğdu, hem de duygularını tek bir kişiye yüklediğinden dolayı annesine aşırı derecede bağımlı biri oldu.
Gençlik zamanında ise aşık olduğu karısı Padme'ye yoğun bir miktar sevgi beslediği için ona karşı da bağımlı hale geldi. Anakin'in bağımlılık durumu ise duyguları ile benimsemeye çalıştığı Jedi ideolojileri arasında bir çatışmaya yol açtı. İdeolojilere bakacak olursak, Anakin Jedi ideolojilerini benimsemeye çalışsa da karakter yapısı olarak bu konuda asla tam bir başarı sağlayamadı. Doğru ve iyilik kavramları başlarda Jedi'lerle aynı şekilde olduğu için Jedi yolunda ilerleyen kahramanımız büyüdüğü süreçte zihin yapısı olarak asla tam bir Jedi olamadı. Çünkü Jedi ideolojilerine göre duygusal bağlar kurmak doğru bir şey değildi. Birine bağlanmak, dünyevi zevklere bağımlı olmak, doğayı değiştirmek gibi kavramlar Jedi'ler için yasaklı olan kavramlardı. Anakin ise duygusal ve bağımlı bir karakter olduğu için kendi içerisinde hep çatışmalar yaşadı. Anakin'in savunma mekanizması her zaman için onu rasyonel düşüncelerden uzaklaştırdı. Her insanın savunma mekanizması vardır. Savunma mekanizması kişinin hayata devam edebilmesi için kendi durumunu ve yaptıklarını rasyonelize etmesidir. Yani mantık çerçevesine oturtmasıdır. Freud bu durumu insanların büyük hüzünlerden, suçluluk, öfke ve utanç gibi duygulardan kaçınmak için bilinçli ve kontrollü bir şekilde yapmadığı eylemler olarak belirtir. Kişinin benliğini korumak ve rahat hissetmek amaçlı bilinçaltı ile yaptığı bir davranıştır. Temelde savunma mekanizması kötü bir şey değildir. Ancak çok fazla kullanılması insanın kendini rasyonel bir şekilde incelemesine engel oluşturabilir. Solipsiz bir yapısı olan ve kabullenmeyi öğrenemeyen insanlarda bu çok daha sık görülür. Anakin'e dönecek olursak, kahramanımızın savunma mekanizması ise rasyonel bir inceleme yapamayacak kadar yoğundu. Bu yüzden Anakin zaman içerisinde kibir duygusu geliştirdi. Seçilmiş kişi olması ve kendisinin de farkında olduğu üstün yeteneklerini değerlendirerek Anakin'in savunma mekanizması kahramanımızın bu yaşadığı kibir duygusunun kötü bir şey değil, normal bir durum olduğuna ikna etti. Bu durumu en iyi gözlemleyebileceğimiz yerlerden biri, Anakin'in annesinin ölümünden sonra Padme ile konuşurken yaptıklarını itiraf etmeden önce ustası Obi-Wan'ı suçlayıp onun kendisini hep geride tuttuğunu söylemesidir.
It's all Obi-Wan's fault. He's jealous. He's holding me back.
Anakin bu cümlelere inanarak konuşmuştu. Çünkü burada savunma mekanizması devreye girmişti.
Annesinin ölümünün sebebini yeterince iyi olamamasına bağlıyordu. Ancak bu durumun sebebini kendisi değil Obi-Wan olduğunu düşünüyordu. Böylece hissettiği acıdan suçluluk duygusunu çıkarıp daha az acı hissedebiliyordu. İşte savunma mekanizması bu şekilde işler. İlerleyen zamanlarda bu savunma mekanizması Padme'ye karşı da çalışmıştı. Mustafar gezegeninde "Onu beni öldürmesi için getirdin" cümlesini kurup karısına saldırdığında suçluluk duymaması için gene Anakin'i savunma mekanizması ikna etmişti. Anakin'e tekrar geri dönelim. Bu mekanizma yüzünden kahramanımız doğru ve ahlak kavramlarını asla tam olarak sorgulamadı. Kendisinin doğru ve ahlak kurallarının mutlak gerçek olduğunu kabul edip Jedi'ların öğretilerini yavaş yavaş görmezden gelmeye başladı. Kısacası tam anlamıyla bir sosyopat olmasa da bazı sosyopat özellikleri oluşmaya başladı. Anakin gibi bağımlı, duygusal, iç çatışma yaşayan, mutlak doğruları olan kibirli bir insanı değiştirmenin yolu mantıklı olmak değil, düşüncelerini o kişinin mantığına oturtmaktır. Jedi'ler bunu asla anlayamadılar. Anakin'in durumunu fark eden ve bilen Palpatine ise Anakin'in küçüklüğünden beri ona destek olup tüm başarılarını takdir edip onun çok daha iyi konumlarda olması gerektiğini söyleyip onunla yakınlık kurdu. Bu sayede onun mutlak güvenini kazandı. Palpatine'e güven duyan ve kendisini destekleyici yapısını fark eden Anakin, ona karşı sevgisinin yanı sıra saygı ve bağımlılık geliştirmeye başladı. Artık Palpatine onun fikirlerine etkisi olacak bir zayıf nokta haline gelmişti. Jedi'ler ise Palpatine'in tam aksi şekilde Anakin'e karşı yaklaşırken mantığa oturtma sürecini görmezden gelip kendi ideolojilerini Anakin'e direkt benimsetmeye çalışıyordu. Bu durum duygusal kontrolü düşük, kibir duygusu ise yüksek olan Anakin'i seçim yapmaya zorladı. Kendi mutlak mantığına uyanlar mı yoksa mantıklı olduğunu söylenenler mi doğruydu? Anakin tam olarak sosyopat olmasa da bir sosyopatik kişilik özelliği taşıyan her insan gibi aynı davranışı sergiledi. Kendi mutlak mantığına uyanları seçti. Anakin artık karanlık tarafa geçişi hızlandırmıştı. Anakin bağımlı olduğu ve sevdiği annesinin kaybını sürekli rüyalarında görüyor ve Palpatine'in kurduğu bir gizli plan ile annesinin öldürülmesinin ardından rüyaları gerçek oldu. Böylece Anakin karanlık tarafa geçiş sürecine girdi. Jedi yöntemleri sevdiği kişileri koruyamadığı ve ona acı çekmesine sebep olduğu için Anakin ilk büyük değişimine bu sayede uğradı.
Rüyalarının bile doğru çıkmasının ardından Anakin kendi görülerinin mutlak olduğu konusunda emin oldu. Palpatine'in onun duygularına olumlu olarak hitap etmesinin yanı sıra zaten çatışma içerisinde olduğu ideolojisinin sahipleri olan Jedi'lar tarafından takdir edilmeyen, güven duyulmayan, konsül üyesi olarak atanmaya uygun görülmeyen Anakin karanlık tarafa gitmeye daha da yakınlaştı. Hayattaki annesinden sonra tek bağımlı olduğu karısı Padme'nin öldüğü rüyalar görmesi ve Palpatine'in Sith yöntemleriyle karısını kurtarabileceğini söylemesiyle Anakin karanlık tarafa geçmeyi ciddi olarak düşünmeye başladı. Bağımlı olduğu kişiyi kaybetme korkusu tekrardan Anakin'i çevreledi. Tüm bunların üstüne Usta Yoda'nın bazı sözleri ile Jedi'lardan tamamen kopmaya kararlaştıran Anakin artık karanlık tarafa geçmişti. Sonuç olarak bakarsak Anakin bağımlı olan, ölümden değil kaybetmekten korkan, temelde bencil seven, duyguları tarafından yönetilen bir sosyopat olmasa da bir sosyopat gibi mutlak yargıları, doğruları, ahlak kuralları olan biri. Ancak atlanmaması gereken nokta ise Anakin karanlık tarafa geçtiğinde bile, hatta Darth Vader olduğunda bile yaptıklarını her zaman içten içe sorguladı ve bir suçluluk duygusu duydu. İnsanları katlettikten sonra ağlaması, hatta karanlık tarafa bile geçtiğinde başta kendi imparatorluğunu kurma düşüncesi buna en büyük kanıttır. Ancak bunun boyutları bir süre sonra çok fazla artınca savunma mekanizması tekrardan devreye girdi ve Anakin'i en azından başarılı bir Sith olarak yaşamına devam etmesi için Darth Vader'ın mantalitesini ona benimsetti.